Having a life scholarship and being able to afford to go to college made me feel inspired to go.
When I got a life scholarship, it was such a relief.
I knew that I wanted to have an impact. Having a life scholarship through the S C Education Lottery was huge. It gave me the opportunity to make that impact right here at home.
The South Carolina Education Lottery. A better you, a better us, a better South Carolina. Visit S C education lottery dot com slash better you.
Ryan Seacrest here. When you have a busy schedule, it's important to maximize your downtime. One of the best ways to do that is by going to Chumba Casino dot com. Chumba Casino has all your favorite social casino games like spin slots, bingo, and solitaire that you can play for free for a chance to redeem some serious prizes. So hop on to Chumba Casino dot com now and live the Chumba life. Sponsored by Chumba Casino.
No purchase necessary. V G W Group. Void where prohibited by law. twenty-one plus. Terms and conditions apply.
Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Binalarda yenilenebilir enerji zorunlu hale geliyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın bugün resmi gazetede yayımladığı yeni düzenlemeyle binalarda enerji performansı yönetmeliği yenilendi. Yönetmelik iki bin metrekareyi aşan konaklama dışı binalarda yenilenebilir enerji destekli merkezi sıcak su sistemlerini zorunlu kılıyor. Mevcut binalarda ise ruhsat projelerine aykırı uygulamalar varsa bunların tespiti ve raporlanması zorunlu hale getirildi. Bazı maddeler otuz Haziran iki bin yirmi beş itibariyle yürürlüğe girecek. Ancak bir Ocak iki bin yirmi beşten önce ihale kararı alınan kamu projelerinde eski hükümler geçerli olacak. Enerji bahanesiyle doğa talanının önü açılıyor. Elektrik Mühendisleri Odası Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan ve meclise süren yirmi altı saatlik mesainin ardından yirmi Haziran iki bin yirmi beşte Sanayi ve Enerji Komisyonu'ndan geçen yasa teklifiyle ilgili bir açıklama yaptı. Kamuoyunda süper izin teklifi olarak bilinen bu düzenlemenin bir talan ve gasp düzenlemesi niteliğinde olduğunu kaydeden E M O, teklifin kamuoyunda tartışılmadan kanunlaştırılmak istendiğini ifade etti. Yenilenebilir Enerji Yatırımcıları Derneği Başkanı Cem Özkök ise yasa teklifini ulusal emisyon hedefleri doğrultusunda yenilenebilir enerji kurulu güç artışını hızlandırmayı hedefleyen bir düzenleme olarak yorumladı. Özkök teklifi enerji politikaları açısından önemli bir adım olarak değerlendirdiklerini belirtti. Elektrikli araçlarda yanıltıcı reklamlara ceza. Ticaret Bakanlığı Reklam Kurulu elektrikli otomobillerde tüketiciyi yanıltan reklamlara on beş nokta sekiz milyon T L idari para cezası uyguladı. Elektrikli otomobil reklamlarında bazı üretici ve satıcıların araçların menzil bilgilerini laboratuvar koşullarında elde edilen verilerle sunduğu, bu bilgileri gerçek kullanım koşullarını yansıtmadan yanıltıcı biçimde tanıttığı bildirildi.
CarrefourSA güneş elektriği kullanacak. CarrefourSA on sekiz milyon dolar yatırımla Şanlıurfa'da yirmi dokuz nokta üç megawatt güce sahip güneş enerji santrali kuracak. Santral şirketin yıllık elektrik ihtiyacının yüzde otuz beşini karşılayacak. Gotion EHang'e özel batarya üretecek. Çin merkezli elektrikli dikey kalkış ve iniş yapabilen hava aracı üreticisi EHang, Çinli batarya üreticisi Gotion High-Tech'te stratejik bir işbirliği anlaşması yaptı. İki yolcu taşıyabilen otonom araç maksimum saatte yüz otuz kilometre hıza ulaşabiliyor. on altı pervaneli araç mevcut koşullarda otuz kilometre ve yirmi beş dakika uçuş menzili sunuyor. Tesla'nın robotaksileri Amerika Birleşik Devletleri'nde hizmette. A B D'li elektrikli araç üreticisi Tesla'nın sürücüsüz robotaksi hizmeti A B D'nin Austin kentinde sınırlı şekilde başladı. on araçla başlayan hizmette yolculuklar sabit dört dolar yirmi sent dolar ücret karşılığında sunuluyor. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları İsrail ve İran arasındaki potansiyel ateşkesin etkisiyle düşüyor. Piyasalarda Brent'in varili altmış dokuz dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise altmış altı dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında yirmi beş Haziran iki bin yirmi beş için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin yedi yüz doksan iki lira yirmi iki kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat on dokuz yirmi iki aralığı için üç bin dört yüz lira, minimum fiyatı saat on iki on üç dilimi için bin üç yüz altmış dokuz lira altmış dokuz kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.
Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sundu.
Having a life scholarship and being able to afford to go to college made me feel inspired to go.
When I got a life scholarship, it was such a relief.
I knew that I wanted to have an impact. Having a life scholarship through the S C Education Lottery was huge. It gave me the opportunity to make that impact right here at home.
The South Carolina Education Lottery. A better you, a better us, a better South Carolina. Visit S C education lottery dot com slash better you.
Hello, it is Ryan, and we could all use an extra bright spot in our day, couldn't we? Just to make up for things like sitting in traffic, doing the dishes, counting your steps, you know, all the mundane stuff. That is why I'm such a big fan of Chumba Casino. Chumba Casino has all your favorite social casino style games that you can play for free anytime, anywhere with daily bonuses. So sign up now at chumba casino dot com. That's chumba casino dot com.
No purchase necessary. V G W Group. Void where prohibited by law. twenty-one plus. Terms and conditions apply.